Tipe bak ya. Tam çarpılmalık kız yemin ediyorum. Yapsana bir çarpayım. Ah.
Ne yapıyorsun ya?
Hanımefendi çok pardon ya. Yok yok, motorlarda bir şey yok ya. Ben sizin güzelliğinizi görünce size çarpıldım. Motorum da motorunuza çarptı maalesef. Öyle bir şeyler oldu yani.
Sen hep bu kadar hızlı mısındır?
Her zaman değil. Sadece güzel kız gördüğümde böyle oluyor.
Anladım. Teşekkür ederim.
Bu arada şey, anneniz arı mı?
Ayım ne alaka ya?
<laughs> Yok yok.
Ne demek istiyorsun?
Ayı, ayı değil. Arı mı? Bal gibi kız yapmış da maşallahınız var gerçekten, yemin ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hem çok hızlısınız hem de çok kibarsınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Gidiyor muydunuz?
Evet, gidiyorum.
Vaktiniz varsa bir kahve içsek mi acaba?
Bakalım vaktimiz var mı? Evet, vaktim var. Kahve içelim.
O zaman aynı kafadan olmamıza çok sevindim. Biz de gidip kahve içelim.
Kötü bir denk geliş ama okey.
Ama motorda gerçekten bir şey yok. Yavaş tıklattım.